Bir şeyi okurken utanıyorsa o zaman o korkularından, utançlarından, o duygusal kalıplarından özgürleşmek için gerekirse başka başka çalışmalar yapmak. Çünkü bizim en temel bilgimiz bizim bütün davranışlarımızı yönetiyor. Yeni gelen bilgiyi içselleştirebilmek için o eski bilginin izlerini de silmek lazım. Bununla ilgili de ciddi gayret göstermek lazım. Yani okudum anladımla falan olmuyor. Çünkü okuyup anlamıyoruz ya da anlıyoruz bilgi olarak ama içselleştiremiyoruz. Yani davranışa geçiremiyoruz. Davranışa geçirebilmek için o güncellemek dediğim kısmında gerçekten o en zemindeki negatif hipnozlarımızı silmek için gayret göstermek lazım. O gayret A kişisi için böyle, B kişisi için böyle, C kişisi için farklı olabilir ama bu bilinçte kendimizi güncellememiz şart. Güncelleyip güncellemediğimizi nasıl anlarız? Konuyla ilgili rahat mıyız? Konuyla ilgili bedenimde herhangi bir gerginlik, herhangi bir utanç var mı yok mu? Mesela bir muayene rahat olabiliyor muyum? Kadınlar özelinde konuşursak. Kendi bedenimde olan biteni anlatmakla ilgili sıkıntım var mı yok mu? Sıkıntım varsa kendimi güncellemedim. Sadece okudum. Ha bu doğru dedim ama kendime geçirmedim. Kendime geçirdiğimin çıktılarını bedenimde görmem lazım, davranışlarımda görmem lazım.